Hacı amca. Isındı mı biraz? Yüzüne kan gelmiş.
Arkadaşlarım içeride ölümün soğuğunu yaşarken ısındın mı diye mi soruyorsun bana?
Ya ben sizin bu hallerinize bayılıyorum biliyor musun? Siz birbirinizi düşünmeden yaşayamıyorsunuz değil mi ya? Ha? Böyle karı koca gibi olmuşsunuz. Değil mi? Hı? Bu nasıl bir ilişki biçimiymiş ya? Ha?
Anlasaydım burada olmazdın. İnsanlar tarih boyunca niye savaştılar hiç düşündün mü?
İnsan işte hacı amca. İnsanlar niye tarihi değiştirecek kararlar alamazlar? Çünkü acıkırlar. İnsanın doğasında var. O yüzden de insan eninde sonunda en iyi yaptığı şeyi yapar. Yani birbirini yer. Yalan mı?
Yanlış. İnsanlar birlik oldular, huzuru buldular. Huzurlarının bozulmaması için gelen tehditlere karşı savaştılar.
Bravo hacı amca. Doğru söyledin işte. Siz de bizim huzurumuzu kaçırdınız. Gelip benim topraklarımla dolaştınız. Ben de bu yüzden size savaşıyorum. Aldım cevabını.
Şimdi senin haline çok üzüldüm. Sen savaştığını sanıyorsun. Sen savaşmıyorsun Çolak. Sen kaçıyorsun. Hem de ardına bile bakmadan. Yakıp yıktıklarını görmekten korktuğun için kaçıyorsun.
Sen var ya, kendini bilge sanıyorsun ya. Böyle her boku bildiğini sanıyorsun ya. Hiçbir bok bilmiyorsun. Sen de o sarı komutanın gibi boş boş konuşuyorsun. Yok birlikte ölmekmiş. Yok birlikte savaşmakmış. Birlik olmakmış. Geçelim bunlara. Bir tek sizin hakkınız mı lan? Tek bir bayrak altında toplamak. Ha? Benim bayrağım ne olacak?
Hangi bayrak? Senin uğrunda savaşacağın bir bayrağın var mı?
Var tabii.
Kendine yalan söylemekten vazgeç Çolak. Eğer uğrunda öleceğin bir bayrağın, temiz bir aklın, huzuru bulacağın bir kitabın olsaydı bu kadar yolundan sapmazdın. Kendini bile bile ateşin içine atmazdın.
Lafı uzatmayalım hacı amca. Senin dilinde, dininde, kafanda bana ters.
Orası kesin. Senin dinin sana, benimki bana Çolak.
Arkadaşların içeride ne yapıyordur acaba? Hala can çekişiyorlar mıdır? Yoksa donarak gebermişler midir, ne dersin?
Onlar ancak şehit olurlar.
Götürün şunu içeri.